Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere yine güzel bir işlem anlatacağım. Bu işlem iş yerinde bereketini arttırmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine senin iş yerin olduğu için çizgi koyduğum yerlere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı iş yerinde güzel bir yerde saklıyorsun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartman yeterlidir kardeşim. İlerleyen zamanlarda çok güzel sonuçlar aldığını göreceksindir. Ve arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Ve tek şartımız bizi Instagram'da takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapılabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığımız yazının altına adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz, bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz.